Vay be. Yıllar sonra silah yarışı mısın be? Net max üç kill alacağım. Adam al. Beleş kill gördüm mü yapışırım valla.
Wow, why so easy?
Ne oluyor lan? Gençler baştan söyleyeyim. Ben yıllardır oynamıyorum. E, ilk defa açar açmaz da zaten gördüğünüz üzere silah yarışı girdim. İlk oyunum yani. Yani o yüzden herhangi bir çont, herhangi bir kolsuz ya da elsiz hareketlerimde yargılamazsınız. Rica edeceğim. Adam tek yumrukta atıyor yani. Oyunda da hiçbir gelişim yok belli. Sinir stres sahibi. Şuna bak. Ardı arkası kesilmiyor ki.
Kick F K.
Bak işte. Tiplere bak, gene aynı. Boş insanlar.
Kick your mom.
Mhm. German Sound. Oh my God.
Kick your ass.
Ama iyi gidiyoruz. Hayret, şaşırtıcı bir vaziyette iyi gidiyorum bence.
Ist doch die Fressen ist Bauern.
Oğlum ne olmuş bana? Şarap gibiyim diyecektim ki ağzıma <laughs> verdiler.
Wow, du Camping, Hure.
Ama özlemişim.
Du Arschloch, du Kreisigs.
Oo. Peki oynayan ırkın hala değişmemesi. Hala boş ırkın oyunu oynaması.
Fucking lucky.
Ne?
C S G O ırkı ve tayfasının boşluğu. Aa, seni de öldürecektim lan.
Ne?
elli vurmuşum. Bıçak atamam ama beyler, onu söyleyeyim. Oh. Allah belanı versin. Of. Aa kalbim. Vallahi vuruştan sonra. Oy kalbim. Aa. Lan hemşeri hemşeri gurbette şey yaptı az önce.
Ah.
Oy. Bir şey diyeyim mi kalbim şu an şu an ananı be. Sana da çaksaydım. Gel lan.
Why so easy?
Bam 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 bam. Aa! Of iyi oldu. Oo. Oğlum ne oluyor lan? Ah. Lan hemşeri hep beni hayatımı... Hadi be. Hadi be. Sevmiyorum ya bu silahı. Silah değil zaten bu. Böyle ilginç bir şey. Bak bu da sevmiyorum.
<laughs> Aynı adam bir daha öldürdüm. Bir daha öldürdüm. Allah Allah be. Ulan tam taramaya başlıyordum. Geliyorum. Allah. <laughs> Bir daha Allah. Allah. Allah kahretsin. Kafa verdim ben ona. Bir pıt sesi duydum.
Wo denn mein Reifen, du?
Oğlum. Ha, bu silahla da adam mı öldürülür ya? Boncuk ya. Yemin ediyorum köydeki boncuklu tabanca. Abi aynı adama ben geri zekalı gibi bak. Yanımda adam aptal.
Ja.
Adam öksürürken vurdu. <gasps> Abi ben... Hadi bakayım. Abi bıçak yemeyin gözünü seveyim. Ben de altın bıçak olayım. Ben de altın bıçak olayım. Ya oğlum. Abi be... Lütfen bıçak yemeyin.
Da hat's euch erwischt, das Wichser.
Bıçak yemeyin. Eli abi bir oyun kazanılacaksa bana gelmesi lazım. Bak on beşteyim. Oğlum şuradan yok mu? Oradan yokmuş. Hadi.
Da hat's die.
Bıçak yemeyin. Bıçağa geçmem lazım. Bıçağa geçersem alırım.
Da hat's die.
Bıçağa geçersem alırım. Bıçağa geçtim. Hadi bakayım. Bittiniz oğlum. İzleyin. Gel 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 gel.
Ah.
Pussy. Pussy.
Ben bıçak yedim. Sıçarım ben oyuna. Abi. <laughs> Vallahi şimdi bırakacağım kusacağım her yere.
All left side. Easy.
Aa, iki yüz mermisi var adamın ya. Aha, aha görmedim. Ya görme bir görme, Allahsız görme.
<laughs> Why so easy?
Allah belanızı versin ya.
<laughs> Du Wichser. <laughs> Sorry, Bro. Geschieht dir recht, okay.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ich komme immer von hinten, merkt euch das. Ich rahm das Feld.
Shut the fuck up, fucking pussy.
Almanlara yenildik bir de ya.
Ich rahm das Feld.